Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber 24 günde TYT AYT tarih kampımızın 20. günüyle karşınızdayım. Hiç durmadan konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kampımızın 20. günü 21. konumuz olan Atatürkçülük ve Türk İnkılabı konusuyla karşınızdayım. Hemen ilk dersimize bakalım. Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922 yılında yapılıyor. Saltanat milli egemenliğe ters düştüğünden dolayı bir de ülkedeki iki başlılığı sona erdirmek için saltanat kaldırılıyor. Saltanatın kaldırılmasının sonuçları: Osmanlı Devleti tamamen sona eriyor. Devletin adı, rejimi, sonra başkanlığı sorunları ortaya çıkıyor. Laiklik için ilk adım atılıyor ancak daha çok cumhuriyetçilikle ilgilidir saltanatın kaldırılması. Sultan Vahdettin İngilizler tarafından Malta'ya sürgün ediliyor. Yani Malta'ya gidiyor. Burada zaten resmini görüyorsunuz. Cumhuriyet ilan ediliyor 29 Ekim 1923'te milli egemenliği resmen gerçekleştirmek, saltanatın kaldırılmasıyla oluşan devletin adı, rejimi, devlet başkanlığı sorununu çözmek, Ekim krizini çözmek, Ali Fethi Okyar'ın kurmak istediği hükümete güven oyu verilmemesi. Tamam mı? Cumhuriyet bundan dolayı ilan edilmiş. Cumhuriyetin ilanının sonuçlarına bakalım. Devletin adı, rejimi, yöneticisi sorunları çözülmüş müdür? Çözülmüştür. Meclis hükümeti sisteminden kabine hükümeti sistemine geçilmiştir. Uyarıya gelelim. 1921 Anayasasına Cumhuriyet'in ilanının sonrasında şu maddeler eklendi. İkisinin farkı ortaya çıkıyor. 1921 Anayasasında Türkiye Devleti'nin yönetim şekli yoktu ama 23'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir oluyor. Devletin resmi dili Türkçedir. Devletin resmi dini İslam'dır. İkisinde de geçiyor bunlar. Devlet başkanı Cumhurbaşkanı'dır. Cumhurbaşkanı 4 yıllığına Türkiye Büyük Millet Meclisi vekillerinin içinden seçilir. Görev süresi biten yeniden seçilebilir demişiz. Bununla ilgili bir soru gelmiş mi? ÖSYM 2021 AYT'de sormuş, hemen çözüyorsun, tamam mı? Halifeliğin kaldırılmasının sebeplerine bakacağız arkadaşlar. Halifeliğin yapılacak inkılaplar önündeki en büyük engeli oluşturulması, halifeliğin rejim tartışmalarına sebep olması, halifeliğin bağımsız dış politika güdülmesinde engel oluşturulması, yönetimde ikili bir görüntünün oluşmasına zemin hazırlaması diyoruz. Son halifemiz kim?
Abdülmecit Efendi'yi görüyorsunuz. Halifeliğin kaldırılmasının sonuçlarına bakalım. Laikliğe geçişin en önemli adımı yapılacak. İnkılapların önündeki en büyük engel ortadan kaldırılıyor. Türkiye'de ümmetçilik anlayışları sona erdi. Ulusal egemenlik daha da güçlenmiştir. Birkaç maddelerini saydık. Bir de Şeyhül İslamlık makamı kaldırıldı. Bunu da unutma. 3 Mart 1924'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bir kanunla halifelik kaldırıldı. Aynı gün Tevhidi Tedrisat Kanunu eğitim öğretim birleştirilmesi yapıldı. Şeriye ve Efkaf vekaletinin kaldırılması gerçekleştirildi. Osmanlı hanedan üyelerinin ülke sınır dışına çıkarılması gerçekleştirildi. Erkanı Harbiye-i Umumiye vekaletinin kaldırılması gerçekleştirildi diyoruz. Hocam bu konuyla ilgili bir soru gelmiş midir? Gelmiştir. Hemen çözüyorsun, tamam mı? Örnek 3'te yine mi gelmiş? Yine gelmiş, çözüyorsun. Ahkamı Esasi Anayasası. Bu anayasanın kabulü ile Osmanlı Devleti'nde kullanılan Kanuni Esasi ve 1921 Teşkilatı Esasi Anayasası kaldırıldı. Bu anayasa hukuk alanında inkılapların temelini oluşturmuştur. Yapılan inkılaplar karşısında devamlı yetersiz kalmaması ve uzun süre yürürlükte kalmış olmasıdır. 1924 Anayasası değişikliklerine bakacağız. 1928 devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarıldı. Bu durum vekillerimizin yemin etme şeklini de değiştirmiştir. 1929'da ormanlar devletleştirildi diyoruz. Devam ediyoruz. Sonra bazı yenilikler de gelmiş. Kadınlara belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı. Muhtarlıkta aynı şekil. Milletvekilliğinde aynı şekil. Sonra seçmen yaşı 18'den 22'ye çıkarılıyor. Atatürk ilkeleriyle anayasaya girmesi gerçekleşiyor 1937 yılında. Anayasa öz Türkçeleştiriliyor. Çift dereceli seçim ilkesinden vazgeçilip tek dereceli seçim ilkesine geçiliyor. Böylece halk vekilleri doğrudan seçmeye başladı. Gizli oy, açık sayım ilkesi getirildi diyoruz. Kadınlara biliyorsunuz ilkler verildi. Bakın ilk kadın muhtar Gül Esin'i görüyorsunuz. Devam ediyoruz. İlk kadın milletvekillerinden biri olan kim arkadaşlar? Ankara vekili Satı Kadın'ı görüyorsunuz. Burada resimde gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz ilkelerden. Arkadaşlar bu konuyla ilgili soru gelmiş mi? Bak ÖSYM sormuş 2012 LYS'de. Sonra yine sormuş 2014 LYS'de. Bunları çözdün mü? Nereye gidiyoruz? Artık ülke kuruldu. Çok partili hayata geçiş sistemine geçeceğiz. Çünkü gerekiyor. Partiler olacak, muhalefet olacak ki halk güzelce, düzgünce yönetilsin diye. Çok partili hayata geçiş 9 Eylül 1923'te Cumhuriyet Halk Fırkası kuruluyor. Tamam mı?
Türk Devleti'nin ilk partisidir. Cumhuriyet'in ilanından önce kuruldu. 1924'te Cumhuriyet Halk Fırkası, 1935'te Cumhuriyet Halk Partisi adını aldı. Günümüzde de devam ediyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu parti ekonomide devletçilik ilkesini savundu. Kuruluş ilkelerine ise 9 umde denir. Sonra buna muhalif olarak Türkiye'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 1924'te kuruluyor. Tamam mı? Kurucusu Kazım Karabekir. Üyeleri Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar kurucuları arasındadır. Bu partinin kurulmasında arkadaşlar, kurulmasından önce ordu komutanlarının vekil olmayacağına dair kanun çıkartılarak ordu ile siyaset tamamen ayrılıyor. Arkadaşlar ilk şubesini Urfa'ya açılıyor. Bu parti programda yer alan parti dini inançlara saygılıdır ifadesi Şeyh Said isyanına sebep oluyor. Şeyh Said isyanından dolayı da bu parti kapatılıyor arkadaşlar. Şeyh Said isyanı 1925, laiklik ve cumhuriyetçilik istemeyenlerin halkı kışkırtması sonucu çıkan bir isyandır. Musul meselesinden dolayı İngilizler Şeyh Said'i kışkırtıyor ve Şeyh Said Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı ayaklanıyor. İstiklal mahkemelerinde yargılanıp idam ettiriliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? İsyanı bastırmak için alınan tedbirler. Takriri Sükun Kanunu çıkartılıyor. Bu kanuna paralel olarak 2. İstiklal Mahkemeleri kuruluyor. Bölgesel seferberlik ilanı yapılıyor. Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun içeriği genişletiliyor. Hükümet değişikliği gerçekleştiriliyor. Ali Fethi Bey istifa edip İsmet Paşa yeniden hükümet kuruluyor. Yani Şeyh Said isyanından dolayı istifa eden hükümet Ali Fethi Bey hükümeti oluyor. Sonuçlarında isyanla ilişki görülen Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor. Bu da laiklikle ilgilidir. 1926 Mustafa Kemal Atatürk'e suikast girişimine bakacağız. Şeyh Said isyanından sonra rejimi devirmek isteyen başka bir grup eski İttihatçılar bizzat Mustafa Kemal'in canına kastederek rejimi devirmeye çalışmışlardır. Bu olay Cumhuriyeti devirmeye çalışan ikinci olay olarak biliyoruz. Yine suçları nerede yargılanıyor? İstiklal mahkemelerinde. Bununla ilgili bir soru gelmiş mi? Gelmiş. Hemen çözüyorsun. Sonra diğer bir parti 1930'da Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Halkın görüş ve isteklerini yönetime daha iyi yansıtmak, demokrasiyi geliştirmek, hükümetin daha sağlıklı denetilmesini sağlamak. 1929 dünya ekonomik krizinden yeni çözümler, çareler üretmek gibi nedenleri etkili olmuştur. Bu parti iktidardaki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın Devletçilik ilkesini muhalefet edip liberalizmi savunmuştur. Milletler Cemiyeti'ne girişi savunmuştur. Bu parti kısa zamanda rejime laiklik karşıtlarının eline geçince Ali Fethi Bey partisini kapattı. İzmir mitinginde böylece çok partili hayata geçişin ikinci denemesi de başarısız olmuş. 1930'da Menemen olayı yaşanıyor. Diğer adıyla Kubilay olayı. İsyancılar Divan-ı Harp denilen askeri mahkemede yargılanıyor. Atatürk bir daha çok partili hayat için girişiminde bulunmuyor. Cumhuriyet dönemi diğer önemli gelişmeler QR kodunu okutup izliyorsun. Rejime yönelik olaylar, Şeyh Said isyanı, Mustafa Kemal'e suikast girişimi, Menemen olayı, Bursa olayı. Çok partili hayatı geciktiren olaylar, Şeyh Said isyanı, sonra arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın gericilerin eline geçmesi İzmir mitingini demiştik. Türk halkının demokratik bilinçsizliği, Menemen olayı, 2. Dünya Savaşı 39'a 45 arası inkılapların oluşturmasının beklenilmesi. Şeyh Said isyanı ve İzmir mitingi parti kapatılmasına sebep olmuşlardır diyoruz. Devam ediyoruz. Hocam nereye? Birinci İstiklal Mahkemeleri nerede görev almış? İkinci İstiklal Mahkemeleri nerede görev almış? Görüyorsunuz, bunları inceleyip burada partilerle ilgili bir soru gelmiş 2014 LYS'de. Hemen çözüp pekiştiriyorsun. Sonra 1988'de yine ÖSYM bunlarla ilgili bir soru oluşturmuş. Hemen çözüp pekiştiriyorsun. Devam ediyoruz. 20. gün ikinci dersimizden devam ediyoruz. 1926 yılında Medeni Kanun kabul ediliyor. Bu kanun kabul edilince Mecelle Ahkem-i Adliye sona eriyor. Şer'i hukukun son buluyor. Böylece hukukta birlik sağlanıyor. Medeni kanunla ne geliyor arkadaşlar? Resmi nikah geliyor. Sonra tek eşle evlilik. Reşit olana dinini seçme hakkı. Evlilik yaşı 18'e çıkartılıyor. Kadınlara boşanma, miras eşitlik, istediği işe girme, şahitlikte eşlik ve çocukların velayetini alma hakkı geliyor. Tamam mı? Aşağıda bir uyarı bekliyor medeni kanunla ile. Patrikhane ve kiliselerin ve haham başlılıkların evlendirme, boşandırma, miras davalarına bakma gibi hukuki, dünyevi yetkileri kaldırılıyor. Burası çok önemli diyoruz. Medeni kanunla ilgili olarak bazı ilkeler var. Hukukta din ayrımcılığını bitirdiği için laiklik, halkçılık, sosyal ve ekonomik alanda kadın erkek eşitliğini getirdiği için halkçılık, milli birliği güçlendirdiği için milliyetçilik, modern toplum ve aile yapısının temelini attığı için inkılapçılık, yeniliktir. Uyarı, medeni kanunla kadınlara sosyal ve ekonomik haklar verilmiştir. Seçme ve seçilme gibi siyasi haklar verilmemiştir. Ama bunu Bunun için zemin oluşturulmuştur diyoruz. Devam ediyoruz. Nereye? İsviçre'den ve Almanya'dan neyi almışız? Medeni Kanun, Borçlar Kanunu, Ticaret Kanunu, İcra İflas Kanunu İsviçre'den, Deniz Ticaret Kanunu İtalya'dan ise Ceza Kanunu almışız. Devam ediyoruz. Hocam soru gelmiş mi? Bak bu konuyla ilgili bir soru gelmiş, çözüyorsun. Örnek 2'de de gelmiş mi? Aynı şekilde gelmiş. Hemen çözüyorsun ve eğitim ile ilgili inkılaplara bakacağız. Tevhidi Tedrisat 3 Mart 1924'te ilan ediliyor ve uygulanmaya başlıyor. Bu kanunla medreseler, azınlık cemaat okulları, yabancı okullar, batı tarzı mektepler, askeri okullar, Darül Eytamlar gibi, tamam mı? Okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Böylece eğitimde birlik sağlandı. Kültürel çatışmayı engellemek amaçlandı. Bu kanunla İmam Hatip okullarının ilahiyat fakültelerinin açılması kararlaştırılmıştır diyoruz. Devam ediyoruz. Maarif Teşkilatı hakkındaki kanun 1926. Maarif ne demek? Eğitim demek. Devletten izinsiz okul açılamaz. Okullarda dini tören yapılamaz. Dini semboller bulundurulamaz. Okullarda idareciler Türk olur, Türk müfettişler denetler gibi maddeleri bulunuyor. Bu kanun doğrultusunda Talim Terbiye Kurulu kurulmuştur diyoruz. Sonra 1928 yılında ne oluyor? Harf inkılabı gerçekleştiriliyor. Bunun sebebini okuma yazma oranını doğrudan yükseltmek, Avrupa ile kültürel ilişkileri doğrudan arttırmak amacıyla harf inkılabını gerçekleştiriyoruz. Devam ediyorum. Yeni harfler ile basılan gazete Mardin gazetesidir. Tamam mı arkadaşlar? Yani Latin alfabesiyle basılan gazete Mardin gazetesidir. Hap bilgiyi yaz, karşına sorularda net bir bilgi olarak gelebilir diyoruz. Uyarı gelmiş. Atatürk döneminde Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla ilköğretim zorunlu hale getirilmesi, harf inkılabının yapılması, millet mekteplerinin açılması, halk evlerinin açılması doğrudan okuma yazma oranının artmasına neden olmuştur. Atatürk dönemi okulları şunlardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ankara Hukuk, İmam Hatip Okulları, eğitmen okulları, köy öğretmen okulları gibi okullar açılmış. Geliyorsun burada Atatürk'ün inkılaplarıyla ilgili bir soru gelmiş 2013 YGS'de, hemen çözüyorsun ve bu konuyu pekiştiriyorsun. Devam ediyoruz. Türk Tarih Kurumu 1931 yılında kuruluyor. Türklerin etnik kökenini ortaya çıkartmak, Anadolu'nun geçmişini ortaya çıkartmak, milli kültürü geliştirmek, Türklerin dünya medeniyetine katkılarını ortaya çıkarmak. Türk kültürünün geliştirilmesi amaçlandığı için milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Türk Dil Kurumu 1932 Neydi amacı arkadaşlar? Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak, aydınlar ile halk arasında ortak bir dil oluşturmak, Türkçeyi bilim dili haline getirmek. Sonra üniversite reformu yapılıyor. Sonra halk evleri 1932 Türk ocakları binaları halk evlerine dönüştürülüyor. Amacı Türk inkılaplarını anlatmak, halkın kültürel seviyesini yükseltmek gibi çalışmaları var. Devam ediyoruz. Atatürk dönemindeki diğer gelişmeler: Etnografya Müzesi açılıyor. Topkapı ve Ayasofya müzeye dönüştürülüyor. Resim ve Heykel Müzesi açılıyor gibi gelişmeler sağlanıyor. Sonra İsmet İnönü döneminde köy enstitüleri açılıyor. İsmet Paşa döneminde John Dewey isimli eğitmen getiriliyor. İş içinde eğitim modeli doğrultusunda köy enstitüleri açılmıştır. Amacı köylülerin üretim becerilerini arttırmak, köylülerin kültürel seviyesini yükseltmek. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel, Genel Müdür İsmail Hakkı Tonguç'tur diyoruz. Devam ediyoruz. Hocam soru gelmiş mi? Gelmiş. Hemen bunu çözüyorsun, pekiştiriyorsun. Sosyal toplumsal hayat ile ilgili inkılaplara bakalım. 1925 Şapka Kanunu, tekke ve zaviye türbelerin kapatılması, uluslararası rakamın kabulü, sonra uluslararası ölçü ve tartı birimleri kanunu gibi kanunlar, Kılık Kıyafet Kanunu 1934, Soyadı Kanunu, Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı gelmiştir. Soyadı Kanunu 1934'te kabul edilmiş. Bu kanunla ne oluyor arkadaşlar? Herkesin kendine gülünç olmayan, yabancı ırk adı taşımayan bir soyadı alması. Mesela benimki de İskender Yavuz. Aga, paşa, şeyh, derviş gibi ünvanların kullanılmasının yasaklanması ve Osmanlı dönemi nişanlarının kaldırılması yapılıyor. Kadınların kocalarının soyadını alması kararlaştırılıyor. Sonradan zaten kaldırılıyor. Kendi soyadlarını da kullanabiliyorlar kadınlarımız. 1926 Uluslararası Saat ve Miladi Takvimin kabulü inkılapçılık ilkesiyle ilişkilendiriliyor. Devam ediyoruz. Zaten burada Atatürk'ün kimliğini görüyorsunuz. Soyadını Atatürk olduğunu görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Uyarıya baktığımızda Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadı meclis tarafından zaten veriliyor arkadaşlar. Örnek 5'te bir soru bizi bekliyor. Hemen ne yap diye gel de çöz diye çözüyorsun. 1935 hafta sonu tatilli pazara alınması kanun yapılıyor. Bu da inkılapçılıkla ilgilidir. Sosyal alanda yapılan diğer yeniliklere QR geliyor ve okutup izliyorsun. Notlarımızı aldık mı? Aldık. Geçiyoruz nereye? Ekonomiyle ilgili yapılan faaliyetlere. İzmir İktisat Kongresi yapılıyor arkadaşlar.
Sonra 1933'te birinci 5 yıllık kalkınma planı yapılıyor. Sonra 37-1942 yıllar arası ikinci 5 yıllık kalkınma planı yapılıyor. Devam ediyoruz. Nereye? 1926'da kabotaj kanunu geliyor. Burada ne yapıyoruz? Kendi denizimize kendimiz hükmediyoruz. Türk karasularında yabancıların izinsiz dolaşmasına ve işletme kurmasına yasak getiriliyor. Türk hava yollarında yabancıların izinsiz dolaşmasına ve işletme kurmasına yasak getiriliyor. Bu kanunla bir nevi kapitülasyonların son kalıntılarından biri daha kaldırılmış oluyor arkadaşlar. Bu da milliyetçilik ilkesine giriyor. Kendi kara su, kendi kara hava, karamızda havamızda kendi sözümüz geçer diyoruz. Bununla ilgili bir soru gelmiş mi? Gelmiş, çözüyorsun ve nereye geçiyoruz? Devam ediyoruz. 1929 demir yolları millileştiriliyor arkadaşlar. 1929 ekonomik krizinden korunmak için çıkarılıyor. Tamam mı? Çünkü o krizde dünya çok fazla neye gidiyor arkadaşlar? Ortada ekonomik kriz olunca hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sanayi, manayi her şey duruyor. Tamam mı? Devam ediyoruz. Bu çalışmalarla yerli sanayi korumak, yerli tüccarların rekabet gücünü arttırmak, yerli malının sürümünü arttırmak, dış ticaret açığını kapatmak hedefleniyor. Milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendiriliyor. Türk parasının korunma kanunu var arkadaşlar. 1929 ekonomik krizinde ne yapılıyor? Korunmak için çıkarılıyor. Dövize sınırlama getiriliyor. Sonra toprak reformu ne yapıyoruz? Köylere toprak dağıtılıyor. Yeterince hazine arazisi olmadığı için başarı elde edilememiştir. Atatürk dönemi bankaları Türkiye İş Bankası 1924. Sonra Sanayi Maden Bankası, Emlak Eytam, sonra Merkez Bankası nerede kuruluyor? 1930 yılında. Diğer bankaları burada görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Bankaları geçerken burada bizi bir not karşılıyor. Osmanlı Bankası, Ziraat Bankası, İtibari. Osmanlı Bankası Osmanlı Devleti döneminde kuruldu ancak Cumhuriyet döneminde de varlığını devam ettirdi. Hala Ziraat Bankası devam ediyor zaten. Atatürk dönemi ekonomik alandaki diğer gelişmeler, Toprak Mahsulleri Ofisi, tarım üretme çiftlikleri gibi gibi yerler kuruldu. Örnek 2'de sorumuz gelmiş mi? Bunlarla ilgili bir soru gelmiş. Çözüyorsun ve nereye geçiyoruz? 5. ders Atatürk'ün ilkelerini işleyeceğiz. Banko, TYT, AYT'de bir sorusu olan bir konu, iyi dinle. Atatürk'ün Cumhuriyetçilik ilkesine bakalım. En temel ilkesidir. Çünkü tüm ilke ve inkılapların yaşanmasının temelini oluşturur cumhuriyetçilik. Hemen anahtar kelimelerine bakalım. Arkadaşlar soruda ulusal egemenlik, seçim, ulusal irade, çok partili rejim, seçme ve seçilme hakkı, anayasalar gibi cümle geçiyorsa direkt cumhuriyetçiliği işaretliyorsun. Sonra milliyetçilik, ulusçuluk. Anahtar kelime soruda bağımsızlık, ortak vatan, Türk kültürünün geliştirilmesi, dil ve kader birliği, dil ve ırk birliği şart değildir. Bunları gördüğün zaman direkt milliyetçiliği işaretliyorsun. Sonra halkçılık denildi mi? Eşitlik arkadaşlar. Eşit payda, tamam mı? Ayrıcalıkların kaldırılması, eşitlik, dayanışma, sosyal devlet, kendi kendini yönetmesi halkın, tamam mı? Devletin halkına hizmet etmesi Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ne yapıyor? Örtüşüyor, tamam mı? Devam ediyoruz. Laiklik en önemli ilkelerden biri. Anahtar kelimelerimiz neler arkadaşlar? Bilimsel ve akılcılık ilkesidir ayrıca laiklik, tamam mı? Din ve devlet işlerinin ayrılması laikliğe girer. Akılcılık ve bilimsellik. Sonra din ve vicdan özgürlüğü, çağdaşlaşma, laiklik, tamam mı? Bak ösym laiklikle ilgili çok fazla soru soruyor. Karıştırma diyoruz. Devam. Not geliyor. Laiklik, yönetim, eğitim, adalet ve sosyal hayatın herhangi bir din veya mezhebe göre düzenlenmemesine biz ne diyormuşuz? Laiklik diyormuşuz. Tamam mı? Devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Devletçilik. Arkadaşlar para varsa devletçilik var. Tamam mı? Para. Para gördüğün yere devletçilik. Ekonomi, yatırım, kamulaştırma, büyük yatırımın devlet eliyle yapılması, özel sektör ve müteşebbisinin de olması, bir nevi sosyalizm ve liberalizmden oluşan karma ekonomik model. Tamam mı? Genel olarak devletçilikte arkadaşlar fabrika mı gördün? Para mı gördün? Banka mı gördün? Yatırım mı gördün? Kalkınma planı mı gördün? Devletçiliğe gidiyorsun, tamam mı? Ekonomiktir. İnkılapçılık, devrimcilik, yenilik anlamına gelir. Devrim, inkılap, çağdaşlaşma, değişim, yeniliktir. Tamam mı? Durağan değildir. Değişkendir. Sürekli çağdaşlaşma ve yenileşme anlamına gelir. Kurumların ihtiyaçlara yanıt verecek durumuna gelmesini sağlar. Tamam mı arkadaşlar? İnkılapçılıklar ne oluyor? Harf inkılabı. Yeni bir inkılap geldi. Eski Osmanlı alfabesi gitti, Latin alfabesi geldi. Bu bir inkılapçılık. Sonra sarık vardı. O yenileşti. Şapka geldi. Şapka inkılabı gerçekleşti. Tamam mı? İlkeler Cumhuriyet Halk Partisi programına 1931'de, anayasa ise 37'de girmiştir. Bununla ilgili soru gelmiş mi? Gelmiş. Çözdün, yetmedi mi? Hocam nereden daha fazla soru çözebilirim? Hemen sayfa 187, 204, Bilgi arşivi soru bankasını açıyorsun ve bu konuyu pekiştiriyorsun. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı çok önemli. Buradan TYT ve AYT'de banko bir soru geliyor. Yetmedi mi? Geliyorsun bunları çözüyorsun. Konuyu pekiştiriyorsun. Kanunları, meclisleri, istiklal mahkemelerini öğreniyorsun. Bak ÖSYM bunlarla ilgili birçok soru soruyor. Bankaları pekiştiriyorsun. Bütün her şeyi özet şeklinde zaten 20. derste gördün. Tamam mı? 20. dersimiz bu videoyla sona ermiş oluyor. 21. günde görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun. Beni de takip etmeyi unutmuyorsun.